Merhaba arkadaşlar, ben İlker Işık Emri Yazılımhocası.com görsel eğitim videosu ile sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda alanlarda biçimlendirme ve yeni giriş tip özelliklerini öğrenmeye çalışacağız. Ve gelin arkadaşlar, zaman kaybetmeden içeriğimize bir göz atalım. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde tarih seçiciler olarak bilinen date picker'lar hakkında bazı genel bilgiler elde edeceğiz. Ve daha sonrasında da elde ettiğimiz bilgileri Visual Studio ortamında değerlendirmeye çalışacağız. Eğer ki arkadaşlar sayfanızda tarih ve saat ayarlaması yapmak istiyor iseniz date ve time alanlarını öğrenmeniz yeterlidir. Zamanlama işlemleri için HTML5 ile birlikte birçok yeni alan oluşturulmuştur. Ve istenilen tarih ve saate göre farklı alanların da mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Ve şimdi zaman kaybetmeden dersimizde anlatacağımız bazı tiplere göz atalım. Eğer ki arkadaşlar sayfanızda bir tane tarih ve saat değeri bulundurmak istiyor iseniz date veya time değerini kullanabilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar sayfanızda bir tane saat değeri bulundurmak istiyor iseniz sadece time değerini kullanmanız yeterlidir. Ve time'ı kullandığınız takdirde saat, dakika, saniye ve salise cinsinden bazı değerler yazılacaktır. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar time için belirli bir minimum ve maksimum noktada belirtebilirsiniz. Yani buradaki saat değeri için bir tane aralık belirlemeniz mümkündür. Ve yine aynı şekilde arkadaşlar bu aralıklarda minimum ve maksimum noktaları ile birlikte belirlenmelidir. Ve bu noktaların içerisindeki değerler yine saat değerleri ile birlikte belirtilir. Ve istediğiniz takdirde buradaki time değerini arttırabilmek için varsayılan bazı adım değerleri de belirtebilirsiniz. Ancak bunun orijinal değeri 60 saniye olaraktan belirtilmiştir. Buradaki 60 saniyeyi istediğiniz takdirde genişletebilir veya bunu daha küçük alanlara sığdırabilirsiniz. Ve eğer ki arkadaşlar sayfanızda bir tane tarih alanı oluşturmak istiyor iseniz burada date tipini kullanmanız yeterlidir. Ve bunu kullandığınız takdirde de yıl, ay, gün cinsinden bazı değerleri yazmanız mümkündür. Ve yine aynı şekilde minimum ve maksimum noktaları belirlemek bunda da geçerlidir. Ve bu defa arkadaşlar belirleme işlemlerini yaparken bazı tarih değerleri kullanılmalıdır. Örneğin arkadaşlar 2011 ile 2012 arasındaki tarih değerini seçer iseniz sadece bu yıl arasındaki işlemler yapılacaktır. Ve buradaki arttırma işlemleri de varsayılan olarak bir gündür.
Ve eğer ki arkadaşlar sayfanızda hem tarih hem de saat değerlerini bulundurmak istiyor iseniz datetime tipini kullanmanız yeterlidir. Ve eğer ki sayfanızda datetime tipini kullanır iseniz yıl, ay, gün ve daha sonrasında saat, dakika, saniye ve salise cinsinden bazı değerleri alabilirsiniz. Ve ekstra olarak arkadaşlar zone değerlerine de sahip olabileceğinizi tekrar buradan söyleyelim. Ve daha sonrasında da arkadaşlar datetime local olarak değerlendirilen bir tipimiz var. Bunun farkı arkadaşlar zone değerinin verilmemesidir. Ve yine aynı şekilde datetime ile birebir aynı özelliklere sahiptir. Ve eğer ki arkadaşlar siz buradaki tarih değerlerini haftalık olarak almak istiyor iseniz burada week değerini kullanmanız yeterli olacaktır. Ve bunun için de arkadaşlar hem yıl değerini hem de hafta değerini yine aynı özellik ile elde edebilirsiniz. Ve buradaki aralık değerleri de arkadaşlar yine hafta bazlı olacaktır. Ve yine arttırma işlemleri de hafta bazlı değerlendirilecektir. Ve bunun arkadaşlar bir diğeri de month olaraktan değerlendirilir. Ve bunda da arkadaşlar arttırma ve azaltma işlemleri ay ay değerlendirilir. Ve yine aynı şekilde hem yıl değerini hem de ay değerini yine month ile birlikte elde edebilirsiniz. Ve şimdi zaman kaybetmeden Visual Studio ortamına geçelim ve bu altı özelliği kodlamalar ile birlikte incelemeye çalışalım. Evet arkadaşlar, Visual Studio ortamına geçiş yaptık. Ve şimdi zaman kaybetmeden sayfamızın orijinal haline bir göz atalım ve daha sonrasında ekstra kodlar yazmaya başlayalım. Ve eğer ki arkadaşlar sayfamızı Opera ile birlikte görüntüler isek bu şekilde bir tane sayfa gelecektir. Ve bu sayfada gördüğünüz gibi düzenli metin alanı bulunmaktadır. Ve siz istediğiniz takdirde bu metin alanının içerisine bazı karakterler, bazı numara değerleri veya sembol değerleri girebilirsiniz. Ve istediğiniz takdirde de arkadaşlar bazı tarih değerlerini de girmeniz mümkündür. Örneğin arkadaşlar diyelim ki 15.05.2012 olarak bir tane tarih değeri yazalım. Ve gördüğünüz gibi bugünkü tarih direkt olarak buraya yazılabilir. Ancak arkadaşlar bunu daha düzenli olarak oturtabilmek için datetime tipini kullanmamız yeterlidir. Bunun için arkadaşlar şimdi zaman kaybetmeden tiplerimizi yavaş yavaş öğrenelim. Diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir tane paragraf oluştur. Ve bunun ardından bir tane label oluşturuyor ve bunun arasına diyorum ki arkadaşlar git ve benim için saat alanı olarak bir tane değer oluştur. Ve buraya saat alanını yazalım ve daha sonrasında yeni bir tane input ekleyelim ve kodlamaya başlayalım.
Ve bu input'un içerisine giriyor ve diyorum ki git ve benim için time olarak değerlendirilen bir tane saat tipi belirle. Ve bunun ardından arkadaşlar bir de değer belirlemem gerekiyor ve bunun için de value ifadesini kullanıyorum. Ve bu özelliğin içerisine de arkadaşlar bir tane saat değeri girmem gerekir. Örnek olarak arkadaşlar 01:30 değerini yazalım. Ve eğer ki arkadaşlar bu şekilde bir değer yazar isek bizim için görünen değer 1.30 değeri olacaktır. Tekrar buradaki kodlamayı kaydedelim ve Opera'yı tekrar yenileyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada bir tane saat alanı oluştu. Ve bunun içerisinde de arkadaşlar gördüğünüz gibi 01:30 değeri yazdırıldı. Ve biz bunun içerisine tıklamadan direkt olarak yukarı veya aşağı butonuna tıklar isek buradaki dakika birer birer artacaktır. Eğer ki arkadaşlar saat alanına tıklar ve tekrar arttırmaya devam eder isek bu defada saat değeri artacaktır. Yani nereye tıklamış isek buradaki alan aktif olacaktır ve bizim için birer birer değerler artacaktır. Eğer ki arkadaşlar siz buradaki değeri birer saat arayla arttırmak ister iseniz burada bir tane adım özelliğini kullanabilirsiniz. Ve bu özelliğin içerisine de diyorum ki arkadaşlar git ve benim için bir günde bir bunu arttır. Önceki anlatımımızda söylediğimiz gibi arkadaşlar buradaki değerler dakika cinsinden olmalıdır. Ve diyoruz ki arkadaşlar git ve bizim için 3600 dakikada bir buradaki arttırma işlemini yaptır. Ve bu da arkadaşlar takriben bir saati temsil etmektedir. Ve tekrar buradaki kodlamayı kaydedelim ve tekrar sayfamızı yenileyelim. Ve yine herhangi bir işlem yapmadan yukarı butonuna tıkladığımız anda buradaki arttırma işlemi veya azaltma işlemi birer saat olaraktan ifade edilecektir. Ve bunun içerisindeki değerlerin de birer saat arayla arttırıldığını yine bu özellik ile birlikte görebiliriz. Ve şimdi de arkadaşlar bir tane tarih değerine göz atalım. Ve bunun için yine aynı şekilde bir tane paragraf ekleyelim ve diyelim ki git ve yine bir tane label ekle. Ve buradaki label için arkadaşlar yine aynı şekilde kodlamalara devam edelim. Ve buradan label'ı yazıyorum ve daha sonrasında diyorum ki bu defada bir tane tarih alanı oluştur. Ve buraya tarih alanını yazalım ve diyelim ki git ve yeni bir tane input daha ekle. Ve bunun içerisine de arkadaşlar type olarak diyeceğim ki git ve bizim için bu defada date olarak değerlendirilen özelliği kullan. Ve daha sonrasında arkadaşlar yine aynı şekilde içerisine bazı değerler yazmaya devam edeceğim. Örneğin diyorum ki git ve benim için yeni bir tane değer yazdır. Ve buraya arkadaşlar örneğin diyelim ki 2012 daha sonrasında tire 05 tire 15 değerini yazalım. Ve bu sayede arkadaşlar 5. ayın 15'i değerini buradan ifade edelim. Tekrar değişiklikleri kaydediyor ve Opera ile birlikte görüntülüyorum.
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bir tane açılan kutu oluştu. Yani buna arkadaşlar combo box da diyebiliriz. Ve eğer ki arkadaşlar bu kutunun ucuna tıklar isek bizim için bir tane tarih alanı açılacaktır. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada ay değerleri, gün değerleri ve yıl değerleri yazılıyor. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar buradaki yılı otomatik olarak arttırabilir ve yine bunu azaltabilirsiniz. Ve buradaki ay değerini de yine azaltıp alçaltmanız da mümkündür. Ve eğer ki arkadaşlar buradaki gün değerini direkt olarak seçer iseniz yine bu gün değeri buraya yazılacaktır. Ve yine bu işlemleri yapabilmemiz için otomatik bir değer burada oluşturulmuştur. Ve eğer ki bugün butonuna tıklar isek de arkadaşlar bugün bizim için aktif olacaktır. Ve bu şekilde de arkadaşlar bu gün değerlerini belirtebiliriz. Ve şimdi de arkadaşlar buradaki alanlarda bazı kısıtlama işlemlerine bir göz atalım. Örneğin arkadaşlar burada diyelim ki git ve bizim için yine aynı şekilde maksimum bir tane değer belirle. Ve burada arkadaşlar yıl olarak da diyelim ki git ve bizim için 2013'e kadar bu sayacın devamını sağla. Ve bunun için de arkadaşlar 2013 01 01 değerini yazdıralım. Ve yapmış olduğumuz değişiklikleri kaydedelim ve diyelim ki git ve bizim için bu sayfayı yine Opera ile birlikte görüntüle. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar sayfamız yine aynı şekilde açılacaktır. Ve buradaki butona yine tıkladığımız takdirde yine buradaki ay, gün, yıl değerleri çıkacaktır. Örneğin arkadaşlar ay ay buradaki işlemlere devam edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Ocak 1 2013'e geldiğimiz anda buradaki işlemler pasif oldu ve benim bir değer seçmemi istemiyor. Ve istediğiniz takdirde de arkadaşlar date alanı için bu şekilde maksimum bir nokta belirleyebilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar farklı bir tane tipe göz atalım. Ve yine aynı şekilde bir tane paragraf ekliyor ve yine bir tane label ekliyorum. Ve bu defa da arkadaşlar lokale göre bir tane saat ve tarih değeri belirlemeye çalışalım. Ve bunun için arkadaşlar diyelim ki lokal tarih ve saat diye yine burada bir tane metin değeri yazalım. Ve bunun için yine aynı şekilde diyorum ki git ve benim için bir tane input ekle ve burada arkadaşlar yeni bir tane type değerini benim için eklemiş ol. Ve buradaki type değeri de arkadaşlar datetime local olaraktan değerlendirilecektir. Ve bunun ardından diyorum ki git ve benim için yeni bir tane değer belirle. Yani buradaki value ifadesini yazacağım ve ekranda görünmesi gereken tarihi belirleyeceğim. Ve buradan diyoruz ki arkadaşlar git ve 2012 yıl değerini yazdır. Ve bunun ardından ay değerini ve daha sonrasında da arkadaşlar gün değerini yazdıralım. Ve bunun ardından arkadaşlar değeri belirleyebilmesi için bir tane t değeri yazıyor ve buradan 01:30 olarak değerlendirilen saat değerini de ilave ediyorum. Ve tekrar kodlamayı kaydedelim arkadaşlar ve yine aynı şekilde bunu Opera ile birlikte görüntüleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar tarih ve saat değerleri için bize iki tane kutu değeri çıktı. Ve buradaki arkadaşlar tarih bölümüne tıkladığımız takdirde tarih alanları için bize tüm veriler gelecektir. Ve burada istediğiniz takdirde arkadaşlar ay değerlerini seçebilir, günleri seçebilir veya yıl değerlerini buradan arttırıp azaltabilirsiniz. Yine aynı şekilde arkadaşlar saat değeri için de bu işlemi yapmanız mümkündür. Ve buradaki değerin ayrışmış olduğunu da yine iki kutu ile birlikte öğrenebiliriz. Ve şimdi arkadaşlar buradaki lokalden farklı olarak diyelim ki git ve sadece datetime'ı kullan. Ve bunun için arkadaşlar sadece buradaki satırı kopyalıyor ve yine aynı şekilde buraya yapıştırıyorum. Ve bu defa da arkadaşlar lokal bir saat değerinden değil de sadece tarih ve saat değerinden bahsedeceğiz. Ve bu defa yapmamız gereken işlem sadece buradaki datetime local'deki lokal değerinin silinmesi. Ve buradaki özellik değerini siliyorum ve buradaki tarihin en sonuna diyorum ki git ve benim için bir de zone değeri belirle. Ve tekrar değişiklikleri kaydedelim ve yine aynı şekilde Opera ile bunu görüntüleyelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar yine aynı şekilde tarih ve saat değerleri benim için buraya getirtildi. Ve son olarak da buradaki arkadaşlar zone değerinin yazdırılmış olduğunu görebiliriz. Ve istediğiniz takdirde buradaki saat değerlerinin zone ayarlarını yine buradan öğrenebilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar son olarak diyelim ki git ve bizim için ay ve hafta değerlerini belirle. Ve bunun için arkadaşlar yine paragrafların içerisine label'larımızı ekleyelim ve buradaki kodlamaları belirlemiş olalım. İlk olarak diyorum ki arkadaşlar git ve benim için hafta alanı değerini öğren. Ve buradaki alan için arkadaşlar yine aynı şekilde yine bir input ekleyeceğiz. Ve yine buradan type olarak bir tarih değerini belirlemeye çalışacağız. Ve bu defa arkadaşlar hafta değerini yazdığımızdan dolayı burada week olarak değerlendirilen haftayı ekleyeceğim. Ve burada arkadaşlar istediğiniz takdirde yine bir tane value değerini yazabilirsiniz. Ve buraya arkadaşlar değer olarak da diyelim ki git ve bizim için 2012 daha sonrasında tire ve W5 değerini burada yazdır. Ve burada arkadaşlar yazdırmış olduğumuz W değeri week değerinden gelmektedir. Ve yine yaptığımız değişiklikleri kaydedelim ve Opera ile yine bunu görüntüleyelim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar burada bazı hafta değerleri yazılıyor. Ve buradaki seçim işlemlerine baktığınız zaman hafta hafta buradaki verilerin göründüğünü görebiliriz. Ve gördüğünüz gibi ben imleci yukarı aşağı götürdüğüm zaman haftalık olarak buradaki seçim işlemleri yapılıyor.
Ve ben eğer ki arkadaşlar bir hafta değerini seçer isem bu şekilde bir tane görüntü gelecektir. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar yıl yıl buradaki değerleri arttırabilir ve yine haftalık olarak buradaki verileri seçebilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi 2019 W20 olarak değerlendirilen bir tane yazı yazıyor. Ve buradan arkadaşlar 20. haftada olduğumuzu yine bu ifade ile öğrenebiliriz. Ve son olarak da arkadaşlar bir ay değerine göz atalım. Ve bunun için de arkadaşlar yine aynı şekilde diyeceğim ki ay alanı olarak bir tane metin alanı belirle. Ve daha sonrasında yine aynı şekilde bir tane input değeri yazdır. Ve bunun da arkadaşlar month olarak değerlendirilen bir ay değerine sahip olmasını söyle. Ve buradan arkadaşlar month değerini yazıyor ve yine aynı şekilde ekranda görünebilmesi için bir tane value değerini ekliyorum. Ve buradaki value'nun içerisine de arkadaşlar diyeceğim ki git ve benim için yine 2012'nin 5. ayı 10. ayı değerini belirttir. Ve burada arkadaşlar diyelim ki 2012 değerini yazdır. Tire 05 değerini ekliyorum. Yine bunu kaydedelim arkadaşlar ve Opera ile yine görüntüleyelim. Ve gördüğünüz gibi buradaki alandaki değerimiz 2012'nin 5. ayı olaraktan yer edindirildi. Ve bu oka tıkladığım takdirde bu defada aylık bir seçim yapabileceğimizi yine buradan öğrenebiliriz. Ve gördüğünüz gibi ay değerine tıkladığım takdirde 6. ay değeri yine bizim için buraya getirtildi. Ve istediğiniz takdirde bu şekilde seçme işlemlerini de yapabilirsiniz. Ve gördüğünüz gibi buradaki değerimiz gelmemiş arkadaşlar. Burada bir eksikliğin olduğunu söyleyebiliriz. Ve bunun için arkadaşlar W05 değerini yazalım. Tekrar kaydedelim ve tekrar bunu yenileyelim. Ve gördüğünüz gibi haftalık ve aylık değerler de yine bizim için buraya getirtilebiliyor. Ve son olarak arkadaşlar maksimum minimum noktaları bir de ay değeri ile birlikte belirleyelim. Buradan arkadaşlar diyorum ki git ve benim için maksimum bir tane nokta belirle ve buradaki noktamız da arkadaşlar örneğin diyelim ki 2012'nin 12. ayı olsun. Daha sonrasında bir tane minimum değer yazalım ve bu da arkadaşlar bizim için 2012 01 olaraktan değerlendirilsin. Tekrar bunu arkadaşlar yenilediğimiz takdirde buradaki aylık değer gelecektir. Ve direkt olarak arkadaşlar devam ettiğimiz takdirde 2012'nin sonuna geleceğiz ve buradaki butonumuz bizim için pasif olacaktır. Yani bu defa arkadaşlar buradaki alanın gidişi olmadığını buradaki göstergeler ile birlikte öğrenebiliriz. Ve istediğiniz takdirde arkadaşlar Mozilla ile birlikte yine buradaki alanları test edebilir ve bu özellikleri kullanabilirsiniz. Şimdi de arkadaşlar diğer tarayıcılarda buradaki özelliklere bir göz atalım. Örnek olarak diyorum ki arkadaşlar git ve benim için buradaki datetime tiplerini Firefox ile birlikte görüntüle. Acaba bizim için nasıl bir görüntü çıkacaktır?
Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar değerlerimiz burada getirtildiği ve bizim için butonların ortadan kaldırıldığını görebiliriz. Örneğin arkadaşlar farklı bir değer yazalım ve kaydet diyelim. Gördüğünüz gibi herhangi bir işlem yapılmadan buradaki değerler kayıt edilebiliyor. Yani bizim için arkadaşlar Firefox tarafından direkt bir desteklemenin olmadığını söyleyebiliriz. Ve siz istediğiniz takdirde arkadaşlar jQuery ile birlikte yine bu özellikleri adapte olabilir ve yine bunları ekleyebilirsiniz. Ve şimdi de arkadaşlar Google Chrome ile sayfamızı test edelim. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar sayfamız yine aynı şekilde açıldı ve bizim için örnek yine değerlendirildi. Ve yine bunun da destek vermediğini yine tarayıcı ile birlikte görebiliriz. Ve son olarak arkadaşlar Internet Explorer ile birlikte bakalım ve bunda da destek vermediğini yine öğrenelim. Ve gördüğünüz gibi işlemlerin bu şekilde geçerli olduğunu yine buradaki özellik ile birlikte öğrenebiliriz. Yani istediğiniz takdirde Opera ile birlikte buradaki özellikleri sağlıklı bir şekilde kullanabilirsiniz. Ve bu şekilde bir anlatım yapmamızın ardından şimdi gelin slaytımıza geriye dönelim. Evet arkadaşlar, bu dersimizin içerisinde time, date, date time, date time local, week ve month gibi bazı tarih ve saat tiplerini öğrenmeye çalıştık. Ve bir sonraki dersimizin içerisinde sayı aralıkları belirleme alanları ve renk seçimleri için bazı renk seçicilerin ne şekilde kullanılması gerektiğini öğreneceğiz. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir başka görsel eğitimimizin sonuna daha geldik. Eğer bu görsel eğitimde anlamadığınız ya da takıldığınız bir konu oldu ise bizlere yazilimhocasi.com forumlarından ya da mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle hoşça kalın.